Bu seçim sürecine etki etmek istemedim açıkçası. Yani bugüne kadar bütün seçimlerde biliyorsunuz canhıraş bir mücadele vermiştim. Ama bu seçimlerde açıkçası o mücadeleyi vermek, Sayın Cumhurbaşkanımızı ayrı tutarak, Sayın Devlet Bahçeli'yi ayrı tutarak o mücadeleyi vermek hakikatle ve dolayısıyla kendimle çelişmek anlamına gelecekti. Bu sebeple uzun zaman yayın yapmadım. Yani herkes biliyor, birileri gibi bu seçim süreci benim için eğer öyle davransaydım bir işte bu YouTube üzerinden para kazanma süreci olabilirdi. Gerçekten de. Ama bunların hepsi benimle çelişen şeyler. O yüzden de uzun süre yayın yapmadım. Yapmamayı tercih ettim. Birçok yayına davet edildim. Çok ender bir ikisine katıldım. Ama görüntülü veya işte odalarda sesli olan yayınlardan birçoğuna katılmamaya çalıştım. Oradaki davet edenleri kırmadan katılmamaya çalıştım. Çok ender bazılarına katıldım. Sebebi hep yani ben söyleyeceklerini yutmayan birisiyim. O söyleyeceklerim, işte şimdi söyleyeceğim onları. Yani gidişata ve ülkede hizmet noktasında, belediyeler noktasında seçime etki edecekti. Dolayısıyla söylememeyi bugüne kadar tercih ettim. Artık seçim sona erdi. Artık bazı şeyleri söylemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Kesinlikle artık zamanı geldi. Evet, bir seçim bitti. Aslında millet bir kırmızı kart gösterdi açıkça. Çok net bir kırmızı kart gösterdi. Ve bu kırmızı kartın önemli bölümünü de bu millet sandığa gitmeyerek gösterdi. Yani millet bence dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti vesilesiyle yapılan hizmetler, bunların hepsi gönlümüzde. Ama siz yanlış şeyler yapıyorsunuz. Baktığımızda sizin diğer partilerden çok farkınız kalmıyor eğer Cumhurbaşkanı'nı çıkartırsak. Ben seçimden önce dedim ya, yayın yapmadım. Hatta son yaptığım bir yayında kendimi tutamadığım için bir şeyi söylemek zorunda kalmıştım. Onu tekrar edeyim. Seçim sürecinden hemen biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı bir Türklük tanımı yapmıştı.
Dışı Türk, dışı Müslüman, içi Türk. Dışı Türk, içi Müslüman, özür dilerim. İçi dışına hakim, dışı içine köle. Ve yeni Türkiye'de bu neredeyse ben oradanım, o cemaattenim anlamında bir konuşma yapmıştı. Bu konuşma hem Türklük babında, Türklüğün ne olduğu babında bence Mustafa Kemal Atatürk'ün adamların birliği tanımına çok benziyordu. Ama önemlisi ben bu cemaattenim derken bütün cemaatleri bir dışarıda bırakıyordu şöyle. Fakat daha da önemlisi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hemen birkaç gün sonra, yani bu tesadüf değil elbette. Yani başka bir zaman olsa belki işte denk geldi denebilir ama birkaç gün sonra Genel Başkan Yardımcısı düzeyinde, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nı çıkarttığımızda AK Parti'nin en üst düzeyinde bir Genel Başkan Yardımcısı dedi ki biz Türk Partisi değiliz, Türkiye Partisiyiz. Bakın değerli dostlar, bunlar bizim canımızı acıtıyor. Neden acıtıyor biliyor musunuz? Şimdi hemen hatırlatayım ben. 2010 yılında Türkiye'de anayasa masası kurulmuşken o masayla ilgili birkaç şeyi söyleyelim bir kere. Birincisi, Sayın Cumhurbaşkanı 107 maddeden 60'ında bütün partiler anlaşmıştı ve demişti ki Sayın Cumhurbaşkanı, ya buraya kadar geldik, bu 60 maddeyi çıkartalım. Ama bu diğer taraftan, diğerlerinin tepkisi açısından masanın devrilmesi şeklinde gelmişti. Yani diğerleri demişti ki aslında bizim anayasayı değiştirmeye niyetimiz yok. Peki. Ki zaten de işte 14 senedir biz anayasamızı değiştirmeyi bir türlü başaramadık. İkincisi, o anayasa çalışmaları sırasında komisyonlarda yazılı verilen tekliflerde, ki çok ilginçtir, o tekliflerin verildiği gün Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP Türkiye ahalisi diye teklif verirken, MHP ve AK Parti Türk milleti diye teklif verirken, bakın orada Sayın Cumhurbaşkanımızın etkisi elbette ki vardı. Kemal Kılıçdaroğlu da aynı gün Türk milleti sözünü çıkarttırmayacağız o anayasadan diye barın barın bağırınıyordu televizyonlarda. Bakın milletle böyle oynadılar. Yani Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP milletle her zaman olduğu gibi arkada başka dolaplar çevirirken önde başka hikaye anlattı. Burası hep bildiğimiz şey. Ama görüyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı'nı şöyle hafif ayırdığımızda AK Parti'den, AK Parti de başka hikayelerin peşinde. İşte Türkiye ahalisi diyen Cumhuriyet Halk Partisi ile HDP, sonra 2017'den itibaren böyle fasıla fasıla Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti'nin üzerinden böyle çekildikçe Türkiye Partisiyiz diyen bir AK Parti.
Hayırdır inşallah diyesi geliyor insanın. Tabii çok insan bunları fark etmiyor yani bu detayları. Zaten işte diplomatik okuma dediğimiz şey de bu. O detayları çoğu insan fark etmediği için bu şekilde böyle üstü kapılı birbirine mesaj veriyor. O mecradaki insanlar. Ve dedik ya, ben bunu anlattığım gün aslında ertesi günden itibaren çok daha yoğun biçimde bu konuda konuşabilirdim belki. Çünkü ertesi günden itibaren eski bir AK Partili kadın milletvekili şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa Parlamentosu'nda PKK'nın verdiği bir öneriyle ilgili Mevlüt Çavuşoğlu nötr oy kullandı. Yani ne evet ne hayır. Bir AK Partili kadın vekil de evet oyu kullandı. Hayda der AK Parti'ye oy verenler belki. Ama biz hep yıllarca ne dedik? Değerli dostlar, düşman 500 yıldır bu devletin hakimi olan düşman her yere unsurlarını döşedi de iktidar partisini boş bırakır mı? İktidar partisini 2009'a kadar neredeyse onlardan izin alarak iktidara gelen partileri böyle mecbur olduğu için işte rahmetli Erbakan Hoca'nın da Sayın Cumhurbaşkanımızı bu şekilde itelemesi, Siyonisttir oy vermeyin diye tersten itelemesinin sebebiydi bu. İktidara gelebilsin diye, değil mi? Hal böyleyken 2009'a kadar diyorum bakın. Hal böyleyken iktidarın içine yerleşmemiş olması mümkün mü? Mümkün değil tabii. Biz bunu her zaman biliyorduk. Biz bunu her zaman da söylüyorduk. Birileri bize AK Partili diyordu. Biz diyorduk ki hayır, biz devletçiyiz. Ve bugün devletin çizgisinde bizim gördüğümüz doğru çizgide yürüyen, doğru işleri yapan parti AK Parti, ama özellikle de onun sayın lideri o hakimiyeti kurduğu için aynı 1923-38 arası Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde liderliği koruyabilmesi gibi. Nitekim şunu hep hatırlattık, dedik ki Mustafa Kemal Atatürk olmadığında 1938'den sonra Cumhuriyet Halk Partisi ne olduysa Sayın Cumhurbaşkanı olmadığında da AK Parti o olur. Bunu söyledik. Birileri inatla hep böyle bir tarafçı, böyle illa bu taraftan bir taraftan olacaksın derdinde olan birileri, işte birileri bize Kemalist diyor ya, sizsiniz o diyorum onlara. Birileri de AK Partili diyor. Halbuki hatırlatıyorum, bakın 15 Temmuz gecesi, 15 Temmuz gecesi o gün sokakta, o gün meydanda, o gün 1. Boğaz Köprüsü, önce Kadıköy sonra 1. Boğaz Köprüsü'nde olan Türkiye'nin nüfusuna göre oranladığımızda az insandan bir tanesi olmakla birlikte o gün orada olan insanların içinde belki de tek bir insan. Bendeniz yolda koşarken ağzım dilim dışarı çıkmış ve böyle terden mahvolmuş halde koşarken ben yani koşamam herhalde, yetişemem oraya, Göztepe'de düşer bayılırım derken bir yandan da AK Parti'nin elitleri sıra size geldi diye bağırıyordum. Canlı yayında. Dikkatinizi çekiyorum.
Allah aşkına biraz artık şunun farkına varalım. Biz hakkın tarafında mıyız? X bir partinin tarafında mıyız? Hakkın tarafında mıyız? X bir kişinin tarafında mıyız? Bence bugün anlamamız gereken en önemli mesele burasıdır. Biz o tarafı olduğumuz kişileri, partileri, cemaatleri, örgütleri falanları filanları terk etmedikçe biz hak birdir, ben hakkın tarafıyım, burası hakka hizmet etmiyor demedikçe, benden de olsa demedikçe, bu benim akrabam, bu benim cemaatimden, bu benim komşum, bu benim hemşerim falan diye birilerini kendi açımızdan korumaya aldıkça biz hakkın tarafı olamayız. Dolayısıyla hakkı temsil eden bir devlet olamayız. Hakkı temsil eden bir millet olamazsak hakkı temsil eden bir devlet olamayız. Hikaye bu.